Perfect, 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 perfect. Pasta cila serimizin yeni bölümündeyiz. Bu bölümde siyah renk Jetta ile birlikteyiz. Bu aracın pasta cila uygulaması yeni yapılmış ama sonuç pek iyi olmamış. Uygulama esnasında birçok hata yapılmış ve aracın kaportası zarar görmüş. Özellikle kaput üzerinde kil temizliği yapılırken kaputun birçok yerine zarar verilmiş, derin çizikler açılmış. Bazı kısımlarda ise pasta cila uygulamasını fazla yapmışlar ve neredeyse boya yanma noktasına gelmiş. Yanan boya oldukça mat bir görünüme kavuşur. Kapılar dik olduğu için buralara pasta cila yapmak yorucudur. Neyse ki kapılara az pasta cila uygulaması yapılmış ve kapılar zarar görmemiş. En büyük hasarı kaput, tavan ve çamurluklar almış diyebiliriz. Pasta cila uygulamasının ilk aşaması olan kil temizliğini köpüklü su kullanmadan ve kili yüzeye fazla bastırarak yaptıkları için vernik katını oldukça aşındırmışlar. Neyse ki fazla ilerlemeden köpüklü su kullanmayı düşünmüşler. Kaputun bir bölümünde ciddi düzeyde aşınmalar mevcut. Bu kusurların hepsini mümkün olduğu kadar düzeltmeye çalışacağız. İlk olarak doğru bir kil uygulaması yapmamız gerekiyor. Araç siyah renk olduğu için demir tozu, zift damlaları, fren balatalarından savrulan tozları aracın kaportası üzerinde görmek çok zor. Bu sebeple kil temizliğini hissederek yapmamız gerekecek. Aracımızın yıkanmış ve çamurdan arınmış olması kil uygulaması için yeterlidir. Konsantre cilalı oto şampuanı ile hazırladığımız suyu kil temizliği yapacağımız yüzeye püskürterek üç M markasına ait olan kilimizi bastırmadan yüzeye uyguluyoruz. Buradaki amacımız aracın kaportasına yapışan demir tozları, zift damlaları gibi oto yıkama ile temizlenmeyen kusurları kil kullanarak temizlemektir. Bol miktarda köpüklü su ile kil uygulaması yapılır. Kil uygulanan yüzeydeki kusurları üzerinde toplar. Kil uygulaması yapılırken kil yüzeyde ufak ufak takılacaktır. Bu takılmalara yüzeydeki kusurlar sebep olur. Kil yüzeyde rahatça kayabiliyorsa yüzey temizlenmiş demektir. Bütün aracı bu şekilde santim santim kil ile temizlememiz gerekiyor. Kil temizliğini yapmadan pasta cila uygulamasını yapmak pek doğru değildir. Yüzeydeki kusurlar pasta cilanın iyi sonuç vermesine engel olacaktır. Bu sebeple kil temizliği yaparak yüzeyi pasta cila için uygun hale getiriyoruz. Kaputu maskeleme bandı ile ortadan ikiye ayırdım. Kullanacağım pasta cila ürünlerinin araç üzerindeki etkisini bu sayede daha iyi görebiliriz. İlk olarak pasta katını uygulamamız gerekiyor. Polisaj makinamızın başlığına birkaç damla pasta damlatıyoruz ve kil temizliğini yaptığımız yüzeye pastayı iyice yediriyoruz. Yüzeyin ve başlığın ilk aşamada nemli olması gerekir. Bu sayede ilk temasta yüzeyi çizmemiş oluruz. Pasta uygulaması yüzeyi aşındırmak için yapılır. Bu aşındırma sayesinde yüzeydeki çizikleri ve hareleri en aza indiririz. Pasta uygulaması için kalın ve ince pastalar tercih edilebilir. Bu aracın boya durumuna göre seçilmelidir. Pastayı yüzeye yedirdikten sonra makinamızı orta devirde çalıştırarak yüzeyi aşındırmaya ve kusurlardan kurtulmaya başlayabiliriz.
Pasta cila uygulamasını küçük bölgeler halinde yapmak çok daha iyi sonuç verecektir. Kullandığımız kimyasal ürünler aracın kaportasında kurumadan işlem yapmış oluruz. Boyanın zarar gören ve yanan kısımları daha çok belli oluyor. Bu kısımların hepsini sabırlı bir şekilde gidereceğiz. Pasta uygulamasında asla aracın yüzeyine baskı uygulamıyoruz. Makinenin kendi ağırlığı yeterli olacaktır. Sürtünmeden açığa çıkan ısı pastanın yüzeyi iyice aşındırmasına ve kusurları ortadan kaldırmasını sağlayacaktır. Bir bölge üzerinde gereğinden fazla çalışıp aşırı ısıtmamaya dikkat etmek gerekir. Aşırı ısınan yüzeyde boya yanabilir. Özellikle siyah araçlarda bu durum daha kolay yaşanabilir. Polisaj makinesi kullanırken diğer bir dikkat etmemiz gereken durum ise kaporta açılarıdır. Metalin büküldüğü açılarda boya kalınlığı incedir ve bu kıvrımlara fazla pasta cila yapılırsa boya kalkabilir ve altındaki astar katı açığa çıkabilir. Bu durumlara dikkat ederek pasta cila uygulamasını yapmamız gerekiyor. Birinci kat pastamızı uyguladık ve yüzeydeki derin çizikleri aldık. Şimdi daha ince bir pasta kullanarak ikinci katımızı uygulayacağız. Bu katta birinci kat pastanın kusurlarını ve harelenmelerini temizleyeceğiz.
Music keeps me on and on. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
İkinci kat pasta uygulamamızı da bitirdik. Pasta kalıntılarını mikrofiber bez kullanarak temizliyorum. Sırada cila uygulamamız var. Cila için yine Dio'nun cilasını tercih ediyorum. Yeşil renkte bir ciladır ve kullanmadan önce iyice çalkalamak gerekiyor. Makinenin başlığını değiştirip yüzeye cilamızı uyguluyoruz. Cila katı pasta ile aşındırdığımız yüzeyin daha parlak görünmesini ve boyanın dış etkenlerden korunmasını sağlayacak koruyucu bir kattır. İyi yapılmış bir pasta uygulamasının üzerine atılacak cila katı aracın duruşunu bile değiştirecektir.
Music keeps me dancing.
Keeps me all night long. You got the feeling. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.
Kaputun yarısında pasta cila uygulamamızı tamamladık. Kaputun iki tarafı arasındaki farkı rahatlıkla görebilirsiniz. Kaputtaki taş izleri haricinde hiçbir kusur kalmadı. Yüzeyde biraz cila kalıntıları var. Aracın komplesine pasta cila uygulaması yapıp pasta cila kalıntılarını temizleyeceğim. Ayrıca kaporta üzerindeki harelenmeleri size detaylı göstermek istiyorum. Pasta cila yaptığımız yüzeyde çizikler ve hareler neredeyse yok denecek kadar az. Flaş ışığının etrafındaki halka şeklindeki çizikler pasta cila yaptığımız alanda neredeyse hiç yok ve boyanın yansıma özelliği ise oldukça iyi bir hal aldı. Şimdi aracın komplesine pasta cila uygulamasını yapabiliriz.
Honey, I'm a perfect ten. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up with these expectations. They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, whoa. And if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to see. Honey, I'm a perfect ten. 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 Whoa. Honey, I'm a perfect ten. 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 Oh, yeah, I've disgusted with myself, and I'm disgusted with the way we're told to have a certain face, a certain way, because we aren't pixels on a screen. No, we're human, we breathe. Every single thing we see curated, it's overrated. These They keep weighing me down. My heart is begging me to get the hell out of my head. I'm gonna live inside the upside down for a minute and pretend. Honey, I'm a perfect ten. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Whoa, and if I say it enough, it gets ingrained in my head, and I start to think, honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Whoa, honey, I'm a perfect ten. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Honey, I'm a perfect. Oh. Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. If you go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.